Kimsenin gölgesinde değiliz. Gücümüz, bağımsızlığımız. Burada her şey göz altında. Başlangıç hükümlerinin değiştirilmesi ilk 3 madde. Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Derhal görevden alın. Yeniden selamlar değerli izleyenler. Bu hafta yine şeker gibi konularla karşınızdayım. Yakın zamanda gündemimize bomba gibi düşen ve medya mahfillerinde de sıkça boy gösteren avukat Mücahit Birinci, AK Parti Merkez Karar Yürütme Kurulu üyeliğine seçilmiş etkin ve popüler bir avukat ve siyaset insanıydı. CHP'li belediyelere yönelik operasyonlar kapsamında tutuklananlara yönelik bir borsa ve havuz oluşturuldu ve bu oluşturulan ve CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in borsa olarak adlandırdığı organizasyonun aslında yargıdaki itibar ve saygınlıklarını kullanan bir kısım avukatların CHP'li tutuklu belediye başkanları ve iş insanlarının savunma görevini alarak karşılığında milyonlarca dolar vekalet ücreti talep ettikleri bilgisini Özgür Özel paylaşmıştı. Bu konu gündeme düşünce konunun esas oğlanı ve baş aktörünün avukat Mücahit Birinci olduğu fısıldandı. Mücahit Birinci apar topar AK Parti tarafından kesin ihraç istemiyle disipline sevk edildi ve akabinde 1. AK Parti üyeliğinden istifa etti. Bu iddiaların karşı tarafı olan Murat Kapki ise sessiz kalmadı ve iddiaları doğruladı ve kendisinden tahliye edilmesine yönelik savunma hizmeti karşılığında 2,5 milyon dolar istendiğini doğruladı. Dün de öğrendik ki İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca Adalet Bakanlığı'ndan talep edilen soruşturma izni bakanlıkça verilmiş. Yani Mücahit Birinci hakkındaki Özgür Özel iddiaları Adalet Bakanlığı'nca da ciddiye ve dikkate alınmış ve soruşturma yapılması gerektiği kararı verilmiş. Bu soruşturmanın sonucunu merakla ve heyecanla bekleyeceğiz. 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu 255. maddesinde düzenlenen nüfuz ticareti suçu ve cezası şu şekilde açıklanmıştır. Kamu görevlisi üzerinde nüfuz sahibi olduğundan bahisle haksız bir işin gördürülmesi amacıyla girişimde bulunması için doğrudan veya aracılar vasıtasıyla kendisine veya bir başkasına menfaat temin eden kişi 2 yıldan 5 yıla kadar hapis ve 5000 güne kadar adli para cezası ile cezalandırılır. Kişinin kamu görevlisi olması halinde verilecek hapis cezası yarı oranında artırılır. İşinin gördürülmesi karşılığında veya gördürüleceği beklentisiyle menfaat sağlayan kişi ise 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Bu maddenin birden fazla fıkrası olup ikinci fıkrasında ise menfaat temini konusunda anlaşmaya varılması halinde dahi suç tamamlanmış gibi cezaya hükmolunur denmektedir. Şimdi gelelim yargıdaki nüfus ticaretinin İstanbul'daki bir perdesini aralamaya.
Yakın zamanda İstanbul İdari Mahkemesi'nde yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne karşı davası olan bir yakınım mahkeme yazı işlerinde avukat tavsiye etmeleri konusunda isteğini ilettiğinde o sırada mahkeme yazı işlerinde başka bir dava dosyasının tarafından bir medyatik avukatın daha adını duymuş. Sosyal medyada yaptığı araştırmada bu avukat Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyesi Avukat Metehan Özkan olduğunu ve iktidarın bizzat içinde olan ve etkin bir hukuk insanı olduğunu öğrenmiş. Avukat Metehan Özkan'ın sosyal medyasını incelerken bir anda karşımıza Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nde görev yaptığı süreçte örgütün MİT mahrem yapılanmasında yer alan bir sanığın tahliyesi yönündeki karara karşı yazdığı muhalefet şerhi halen yargı çevrelerinde konuşulmaya devam eden Akıncı Üssü darbe davası, Osman Kavala ve Can Atalay dosyaları, MİT tırları ve Enis Berberoğlu kararlarında imzası olan ayrıca Hrant Dink ve Rus Büyükelçi Andrei Karlov'un suikastlerine ilişkin dosyalar ile 17-25 Aralık sürecine dair çok sayıda kritik yargılamada da etkili olduğu bilinen Yüksek Hakim ve Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin eski üyesi Sayın Hakan Yüksel ile çok yakın oldukları ve hatta yanak yana poz vererek fotoğraflar çektirdiklerini gördük. Bilindiği gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yapılan oylamada Yargıtay 3. Ceza Dairesi üyesi Hakim Hakan Yüksel Yargıtay kontenjanından HSK üyeliğine seçildi. İkinci turda çoğunluk sağlanamayınca en yüksek oyu alan adaylar arasında yapılan kura sonucu HSK üyesi olarak belirlendi. FETÖ ile mücadeledeki katkısını da takdir etmemiz gerekiyor. Ben bu yayının manşetini hangi HSK üyesi istifa etmeli şeklinde yazmıştım, duyurmuştum. Fakat anlaşılan o ki avukatların sıklıkla siyasete girdikleri, siyasette temayüz ettikçe çevrelerini genişlettikleri ve yargının en üst kademeleriyle olan yakınlıklarını da afişe ederek bazen de istismar ettiklerini görüyoruz. Yanak yana poz vererek bu pozları da afişe eden kişinin Sayın HSK üyesi Hakan Yüksel olmadığı açık. Ama böyle bir poz vermemesi gerektiğini de bilebilecek kadar da tecrübeli bir yargı mensubu olan Sayın Hakan Yüksel'in daha dikkatli olması gerekirdi. Burada bizim tavsiye edebileceğimiz ise Sayın Avukat Metehan Özkan'ın en yakın anda MHP üyeliğinden Sayın Mücahit Birinci'nin gösterdiği vakarı gösterip istifa etmesidir. MHP ve Sayın Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin bu konularda ne kadar hassas olduğu herkes tarafından bilinir. MHP'nin ivedilikle Sayın Özkan hakkında disiplin soruşturma açacağını tahmin ediyorum. Ayrıca Adalet Bakanlığı'nın da İstanbul İdare Mahkemelerinde Sayın Avukat Metehan Özkan'ın vekil sıfatıyla takip ettiği dava dosyalarını incelemeye alması ve bir HSK müfettişinin görevlendirilerek bu konuda inceleme ve araştırma yapması gerekeceği kanaatindeyim.
Bu yayınımızdan sonra Sayın Hakan Yüksel nasıl bir tavır alır bilmiyorum. Ama herhalde daha dikkatli pozlar vereceğini de tahmin ediyorum. Uzun zamandır gündemi meşgul eden ve hatta öldükten sonra da işgalini sürdüren bir avukattan daha söz etmek istiyorum. Kadir Mısırlıoğlu ismindeki bu şahsın hala itibar görmesi beni gerçekten şaşırtmakta. Bu Atatürk ve Cumhuriyet düşmanının 1980 askeri darbesinden sonra Türkiye'den İngiliz pasaportuyla kaçması ve sonrasında 1982 yılında yurda dön çağrısına cevap dahi vermemesi üzerine vatandaşlıktan çıkartılması ve tüm mallarına el konulması ve akabinde Almanya'dan İngiltere'ye geçerek İngiltere'den sığınma hakkı istemesi de çok ilginç bir hafıza tazeleme olarak karşımıza çıktı. Çok ilginç değil mi? İzlenmesi yüz binleri aşan ve İngiliz yanaşmalığı yaptığını dile getirdiğimiz 2. Abdülhamit ve son Sultan Vahdettin'den sonra karşımıza son popülerlerden Mısırlıoğlu'nun da meğer İngiliz yanaşması ve hatta tescilli sığınmacı olduğunu öğrenmiş bulunuyoruz. Bu şahsa bakar mısınız? Hem avukat hem İngiliz yanaşması ve sığınmacısı. Tüm avukatları tenzih ediyorum. Çok saygın ve olmazsa olmaz bir meslek icra ediyorlar. İyi ki varlar. Ama her meslekte olduğu gibi avukatlar arasında da maalesef böyle ayrı kodları olabiliyor. Yakın zamanda bu dünyadan göç eden ünlü bir hukuk insanı merhum Profesör Doktor Burhan Kuzu geldi aklıma. Bir uyuşturucu kaçakçısının salıverilmesi ve sonrasında yurt dışına kaçması ile sonuçlanan süreçte çok önemli savunma görevini ve hatta siyasi referans aktöritesini yerine getirdiği ve buna karşılık 6 milyon dolar aldığı iddia edilmişti. Galiba avukatlığın fıtratında bu şekilde ilişkiler her zaman oldu ve olacak. Hele bir de siyasete girmişseniz kesinlikle siz istemeseniz de bir şekilde size ulaşıp ikna ediyorlar galiba. Neyse, biz büyük fikir insanı merhum Mısırlıoğlu'na dönelim. Avukat Kadir Mısırlıoğlu Atatürk'e karşı sert eleştirileri ve hatta eleştirileri aşan, hatta hakaret boyutuna varan hilafeti savunan ve bu yolda kitaplar dahi yazan bir şahıstı. Hastalığının son döneminde hastanedeki yatağında bizzat Erdoğan ve devlet ricalinin ziyaret ettiği Kadir Mısırlıoğlu'nun nedenli itibar gördüğü de bu manzara ile ortaya çıkmıştı. Kitapları arasında Bir Mazlum Padişah II. Abdülhamit ve Bir Mazlum Padişah Sultan Vahidettin de vardı. Bu iki sultan da ne tesadüftür ki İngiliz yanaşmalığı yapmış ve hatta Vahidettin İngilizlere sığınmış ve İngiliz savaş gemisiyle ülkeden kaçmıştı. Aradan 58 sene geçmiş ama İngilizlere olan sempati bizim Atatürk düşmanlarında bitmemiş olmalı ki hemen topuklayıp İngiltere'ye kaçmışlar ve hatta sığınma ve vatandaşlık istemişler.
Ha, topuklama dedim de aklıma geldi. Topuklu Efe namıyla Maruf Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı vardı bir zamanlar. Özlem Çerçioğlu. Şimdi ne oldu? Topukladı ve topuklayan Efe, Çarıklı Efe oldu. Bu konuyu yeni bir bölümde ayrıca ele alacağız. Avukat Kadir Mısırlıoğlu'na 1970'in Ocak ayında şimdiki iktidarın bütün esas aktörlerinin rahle-i tedrisinden geçtiği Milli Türk Talebe Birliği'nin İstanbul'daki genel merkezinde verdiği konferans nedeniyle Eskişehir Sıkı Yönetim Mahkemesi'nce 7 yıl hapis, 5 yıl amme haklarından men ve 20 ay sürgün cezası verildi. Mısırlıoğlu'nun aldığı cezanın infazı Eskişehir Sivil Cezaevinde başlayıp İstanbul Sağmalcılar Cezaevi, Bakırköy Akıl Hastanesi Adli Servis ve Cerrahpaşa Hastanesi Psikiyatri Kliniği aşamalarının ardından 1974'ün Mayıs ayında CHP-MSP koalisyon hükümetince çıkartılan genel afla sona erdi. Yani Mısırlıoğlu'nu affeden de yine bir CHP'li Ecevit ile bir İslamcı siyasetçi Erbakan'dı. Bu aftan önceki dönemde de çok ilginçtir ki Kadir Mısırlıoğlu'nun akıl sağlığından şüphe duyulmuş olmalı ki akıl hastanelerinde incelemeye ve denetime tabi tutulmuş. Netice olarak Kadir Mısırlıoğlu hayranları ve fikirdaşlarının günümüz Türkiye'sinde hala gündemi meşgul etmelerini ve padişahlık ve hilafet propagandası yapmalarını kabul etmemiz söz konusu dahi olamaz. Her canlı bir gün ölümü tadacaktır düsturuyla diğer dünyaya göç ettiğimizde göğsümüzü gere gere hesap verebilmek için doğru bildiklerimi en net ve en açık şekilde eğip bükmeden, gizleyip saklamadan ve korkmadan, çekinmeden söylemeye devam edeceğiz. Gelelim hepimizin yüreğini derinden yaralayan İsrail saldırganlığı ve Filistin'de tüm dünyanın gözü önünde yaşanan insanlık dramı ve on binlerce Müslüman kardeşimizin çocuk kadın demeden bombalanarak, kurşunlanarak katledilmesi sürerken sizin dikkatlerinizi bir başka vahşetin uzun yıllardır sürdüğü ve soydaşlarımızın yaşadığı vahşete çevirmek ve yeni bir konu başlığını aralamak istiyorum. Doğu Türkistan, Türk milletinin ana yurtlarından köklü medeniyetlere ev sahipliği yapmış bir bölgedir. Yeraltı zenginlikleri, stratejik konumu ve İpek Yolu üzerindeki önemi sebebiyle tarih boyunca hep büyük güçlerin hedefi olmuştur. Hunlardan Göktürklere kadar Türk devletlerinin hüküm sürdüğü bu topraklar zaman zaman işgal ve baskılarla karşılaşsa da Türk kimliğini ve İslam kültürünü yaşatmaya devam etmiştir.
19. yüzyılın sonlarında Çin bölgeyi işgal ederek Sincan, yani Yeni Topraklar adı altında eyalet haline getirmiştir. O günden bu yana Doğu Türkistanlı Türkler kendi topraklarında ikinci sınıf vatandaş muamelesi görmüş, bağımsızlık girişimleri ise Çin ve Sovyet müdahaleleriyle bastırılmıştır. 1933'te ve 1944'te kurulan iki Doğu Türkistan Cumhuriyeti kısa süreli yaşamış, 1949'da ise bölge tamamen Çin işgali altına girmiştir. Bugün de bu işgal sürmekte, milyonlarca soydaşımız ağır insan hakları ihlalleri, toplama kampları, kültürel asimilasyon ve inanç özgürlüğüne yönelik yasaklarla karşı karşıya bırakılmaktadır. Uluslararası hukuk ve vicdan açısından kabul edilemez bu zulüm maalesef dünyanın gözleri önünde devam etmektedir. Ben geçmişte Tarabya'da Çin konsolosluğu önünde bu zulme dikkat çekmeye çalışan Doğu Türkistanlı kardeşlerimizi görürdüm. Ellerinde bayraklarıyla bir avuç insan seslerini duyurmaya çalışıyordu. Şimdi onları göremiyorum. Konsolosluk taşındı sanmıştım. Meğer taşınan konsolosluk değil, bizim soydaşlarımızın sesiymiş. Ama biz sustukça bu mezalim devam edecek. Bundan sonra ben her yayınımda Doğu Türkistan'ı, oradaki kardeşlerimizin yaşadığı zulmü gündeme getireceğim. Çünkü biz Türk'üz. Türkiye'de Türklüğümüzü nasıl tartıştırmıyorsak dünyanın neresinde bir Türk varsa onun hakkını da aynı kararlılıkla savunacağız. Bu mesele sadece Doğu Türkistanlıların değil, hepimizin meselesidir.